Aydın arkadaşlar, Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Camii Sokağı'ndan Yöre Mobilya'nın Bebek Her Şeyin ve Zera Halı'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün Afrika menekşeleri açtım arkadaşlar. 125 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mor beyaz. Şöyle mavi, pardon, bu böyle mürdüm gibi. Bordo beyaz, mor beyaz, kırmızı beyaz. Şöyle beyaz, pembeli, katmerli pembeli beyaz var, kırmızı var. Şöyle renklerimizi gösterelim arkadaşlar. Burada bebek mavisi de var. Çok güzeller. Hepsi ayrı güzel arkadaşlar. Muhteşem. Bunlar 125 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Devamı da var. Bu şekilde gösterelim arkadaşlar. 125 arkadaşlar. Şöyle altlarda da var. İnşallah. Şöyle Rabbim hayırlı satışlar versin inşallah. Bu tarafa bitireceğim. İnşallah o tarafa geleceğim. Deve tabanlarımız ithal 250 arkadaşlar. Margaritalarımız. Sağ ol, teşekkür ederim. Ay, sağ ol. Margaritalarımız var. Şöyle gösterelim. Kampanya 200. Kadınlar Günü'ne özel. Şakayıklarımız şöyle gösterelim. 120. Renkleri var. Aşağıda var arkadaşlar. Koyu pembe var. Kırmızı var. Şöyle pembeli beyazlı var. Turuncu var. Şöyle 120. 11 aylarımız bunlar 100 lira arkadaşlar. Yerli şöyle kırmızı çok güzel. Renklerimiz var. Mor beyaz var. Somon rengi var. Mor, şöyle renklerimizi gösterelim. Bunlar 100 lira arkadaşlar. Sıkaslarımız kampanya 1750. Şöyle gösterelim. Burada sukulentlerimiz 50, 5,5'luk saksıda. Şöyle eforbiyalarımız, maymun kuyruklarımız. Şöyle göstereyim efendim. Şu şekilde, şu da çok güzel bir tür. Şunlar geyik gibi. Şu şekilde. Bunlar 50 efendim. Pazar duamızı başlıyor inşallah. Bismillah. Begonyalarımız 120. Kolyalarımız 150. Amin. Buradaki millilerimiz 100 lira arkadaşlar. Amin. Amin. Benjamin 150. Amin. Şeflerimiz 300, kauçuklarımız 300. Amin. Cam güzellerimiz 150. Nergislerimiz 65. Bu sümbüllerimiz 65.
Lalelerimiz 60. Amin. 100 lira, 75, 150, 150, 150, 150, 100 lira. Amin. 120 arkadaşlar. 120. Allah Rabbim herkesin işini rast getirsin, hayırlı nasipler versin. Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Günümüz bereketli, hayırlı olur hepimiz inşallah, hepimiz adına. Şöyle bunlar 75 arkadaşlar. Duamızı hep beraber <laughs> izlettik. 75 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu birinci tezgah. Bugün tersten çektik. Şöyle bir gombillerimiz de var. Bu birinci tezgah arkadaşlar. Lalelerimizi çektik. Bu taraftan o tarafa geçeceğim. Çeşitlerimiz çok. Bol çeşidimiz var arkadaşlar. Burada biberlerimiz var. Acı biber. Çuhalarımız var arkadaşlar. Çileklerimiz var. Şöyle yakından göstereyim size. Çok güzeller. Feriş. Bu da karanfillerimiz. Kokulu bodur karanfillerimiz. Şeker begonyamız küçük hanımda diyoruz. Şöyle gösterelim. Kassız ıtırlarımız var. Burada papağan gagası var arkadaşlar. Turuncu çiçek açar. Kekiğimiz var. Mercan köşkümüz, nazilli pasımız. Bu da pepino meyve arkadaşlar. Burada hanım elimiz var. 300. Malyolarımız 1000 lira. Arap Yasemin bunlar 300. 180'lik de var arkadaşlar. Ortancalarımız 150. Poligallalarımız 150. Fidelerimiz 50 biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada şu şekilde kalanşolarımız. Şöyle çok güzeller arkadaşlar. Bu da cam güzellerimiz, fidelerimiz. Burada söğüt begonyası, doğaçı, aşk merdiveni, kılıçlarımız, dikenler taşlarımız. Yine aşk merdiveni, boduru, gardenya, şeker begonyalarımız. Yine kalançoların devamı ve gombillerimiz arkadaşlar, çok güzeller. Şöyle Arap yaseminlerimiz 180 arkadaşlar, boyludur. Melisalarımız 180, aplitunlar 175. Kelebeklerimiz bu şekilde. Şöyle açan açmayan karışık. Şu şekilde göstereyim. Bodrumlar 120. Şöyle fidelerimiz. Poligallarımız 150. Japon güllerimiz saksıda 200. Burada yıldız yasemin, sarı yasemin, full yasemin, Arap yasemin 180 arkadaşlar. Şöyle minelerimiz. Burada polyana güllerimiz var. 150.
Burada lavantamız, biberiyemiz var. Limon çamlarımız var. Kılıçlarımız 150 arkadaşlar. Burada beliz papatyalarımız var. İngiliz papatyası diye geçer. Burada Hüsnü Alisunlarımız var. Bunlar Hüsnü Yusuflarımız. Nanelerimiz. Şu şekilde karanfillerimizi gösterelim efendim. Burada yine begonvillerimiz. Kalanşoz 100 lira saksıda. Çiçek çok geldiği için hepsi yayınlayamadık. Şurada sıklamenlerimiz var. 150 şepoylarımız var. Arkada da yine fidelerimiz devam var arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim. Evet, gelelim buraya. Yaprak güzellerimiz şöyle gösterelim. Çok güzel renkler var. Kelebek cananlarımız, açanları gösteriyorum. Şu şekilde kırmızı, beyaz. Bunlar da renk çıtlıyor da tam şöyle gösterelim. Şu şekilde. Sakız sardunyalarımız, kelebek cananlarımız, sakız sardunyalarımız, dik sardunyalarımız 150 arkadaşlar. Çok güzel renkler. Şöyle gösterelim. Kırmızı. Önce normal sardunyaları bitireyim. Üstü özel ürünleri de göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çok güzeller. Renkler. Hava çok güzel. Bugün 23 derece Nazilli. Tam bahar havası arkadaşlar. Dün 19 dereceydi. Burası biraz güneş geç görüyor. Geç geliyor. Erken gidiyor. Şöyle göstereyim renkler. Hepsi ayrı güzel arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin yakın olanlar. Uzak olanlar üzülmeyin. Kargo yapıyoruz. Çiçek ücreti IBAN, kargo kapıda ödeme. Video başında da veya açıklama bölümünde muhakkak telefon numarasını yazıyorum. Oradan WhatsApp üzerinden ne çiçeği istediğiniz fotoğraf atıp veya isim yazıp söyleyebilirsiniz. Oradan ben size dönüş yapacağım inşallah. Şöyle göstereyim efendim. Evet, pardon. Allah çektirmesin. <laughs> Hoş geldin ablacığım. Sağ ol. Ayırdım orada. Geleceğim şimdi. Dün şey ayıttırdı.
Tamam, sen işini yap.
Aha, tamam. Tamam ablacığım. Burada şöyle gösterelim. Çınar sardunyalarımız pembe. Bu hangi renk acaba açmadığı için şöyle gösterelim. Özel türlerimiz 200. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Yaprakları çiçek açmasa bile olur. Rabbim ne güzel yaratmış. Çok güzeller. Şöyle göstereyim. O tarafa doğru gideceğim inşallah. Gelmişken şurada yine deve tabanımız var. Bulimiyomuz 450. Guzmanyalarımız 450. Bu kaletya dua çiçeğimiz 450. Şöyle aradan çıkaralım. Burada hosteslerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Burada gül sardunyalarımız var. Şöyle göstereyim. Sihirbaz sardunyalarımız var.
Şu şekilde özel türlerimiz 200, 450, şöyle göstereyim 650, 450 arkadaşlar. Kratonumuz 400. Şöyle var. 250. Resine kompetya 950 olur arkadaşlar. İthal kılıçlarımız 650. Guzmanyalarımız 300. 100 lira. Açelyalarımız 300. 125. Araka salon çamlarımız var 300. Şöyle gösterelim. Şu şekilde kekiklerimiz var efendim. Açelyalarımız var. Şöyle kavun içi, pembe, ebruli çok güzel renkleri var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çok güzel. Şu şekilde. Şu şekilde renkler harika arkadaşlar. Şöyle cam güzellerimiz var. Şöyle özel tür büyük ithal Tayland millerimiz 300, çok güzel büyük saksıda. Şöyle ortancalarımız 450, margaritalarımız büyük boy 750, yuka üçlü 1000 lira arkadaşlar. Difenbafyalarımız 400, çok güzel kampanya. Stal büyük boydur arkadaşlar. Starliçelerimiz 125, deve tabanımız 125. Çok güzeller. Hercai menekşelerimiz var. Çok güzeller ya. Bunları böyle rengarenk sıralayacaksınız uzun saksılar ve bahçeyi. Suratlarını hep aynı yönü çevireceksiniz. Çok güzeller. Harika. Harika. Bu da yılın reyhanları, ilk reyhanları geldi arkadaşlar. Oh, mis gibi kokuyor. Çok güzeller. Yılın ilk reyhanları. Hanım çantalarımız pofuduk pofuduk. 125. Karanfillerimiz 120. Şöyle gösterelim. Renkler var. Bu şey şakayık. Şöyle gösterelim efendim. Çok güzeller efendim. Şu şekilde beyazı var. Bordosu var. Renklerimiz bol arkadaşlar. Kadınlar günümüzde. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Rabbim ne güzel yaratmış bak. Böyle bayrak kırmızısı gibi, uçuk pembe gibi. Yani işlesen yapamazsın ya. Çok muhteşem. Şöyle kalanşolarımız var 100 lira. Çok tomurcuklu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar 100 lira arkadaşlar. Çok güzeller. Barışlarımız 300. Bunlar 120 arkadaşlar. Biraz önceki şu renkte. Şöyle renklerimiz var. 120 arkadaşlar. Evet, vanilyalarımız geldi. 150. Kokuludur. Çok güzel. Burada yine şu şekilde çuhalarımız var. Yıldızlarımız 125. Çok güzeller. Allah'ım yarabbim. Rabbim ne güzel yaratmış şunları. Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzeller. Hepsi ayrı ayrı güzeller arkadaşlar. İnsanın yüzü gülüyor ya. Ruhunu okşuyorlar. Şunların güzelliğini.
Burada celbelilerimiz var 150. Şöyle turuncu var, kırmızı var, pembeli beyazı var. Beyaz renklerimiz şöyle çok güzeller arkadaşlar. Evet, gelelim İthal nergizlerimize, katmerli, çok güzel kokulu, dörtlü, beşli soğan arkadaşlar bunlar. Bunlar 150. Çok güzel kokuyor. Atos sarmaşığımız var 950, kavuçumuz 300, antaryum jumbo boy var 600. Evet, yılın ilk ateş çiçekleri de geldi arkadaşlar. Bahçe çiçeğidir. Bu da dayanıklıdır arkadaşlar. Bahçelerde büyür. Çok güzel. O çiçeğini döker, oradan dal yapar, tekrar çiçek açar. Çok güzel bir bitkidir. Evet, şuradan ruj çiçeklerimizi gösterelim. Çok güzeller. Allah'ım ya Rabbim. Bunlar 400 arkadaşlar. Bunlar geçen haftakinden biraz daha küçük. Geçen haftakileri bayağı büyüktü. Şöyle gösterelim efendim. Allah'ım ya Rabbim. Çok güzeller. Harika, harika, harika. İçim içime sığmıyor bugün. İnşallah güzel bir sezon bizi bekliyordur. İnşallah hepimizin işi rast gitsin Rabbim. Kimin ne emeği varsa, kimin ne duası varsa iyi niyetli kabul olsun inşallah. İnşallah bugünümüz dünden daha güzel, yarınımız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın efendim. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız.